Herkese merhaba. Yarım saatlik bir bölümün ardından devam ediyorum. T-Rex'in genomunun %50'sine ulaştık. Onu göstereyim. T-Rex burada. Ki T-Rex için özel yer yapacağım. Bakalım onu çıkardığımızda kazancımız ne gibi bir seviyede artış gösterecek, ona bakacağız. Yıldızımız geri geldi. Bakalım. Umarım düzelir her şey. Siz bir rahat durun be. Abi ne yaramazlık yaptılar bugün. Batıyoruz şu an ya. Kazancımız yok değil mi? Eksi 14 şu an. Bakalım. Düzeleceğiz inşallah be hocam. Düzelmeyi umuyorum. Yeni genom Torosaurus da açıldı. Para kazanmaya başladık gibi. Aynen. İşler yoluna giriyor. Ama senin derdin ne kanki? Neden? Şunu bayılt ya. Ya bak abi, sen niye bokluk çıkarıyorsun? Niye? Sebep ne? Şunu düzelt abi. Paramız yok onu yapmaya, baksana. Abi bitirdin sen bizi lan, bitirdin. Senin sorunun ne? Ne yani? Bir durma. Adını hakkını veriyorsun ha. Adının hakkını veriyorsun sen, onu da söyleyeyim. Bayıl bakayım. Tuttur artık şuna ya. Abi daha tam yeni para kazanacağız. Yeme insanları. Yanına atıyor bak, buraya attı. Bak bir tane buraya attı. Kadını yedi. Yapma yapma, gözünü seveyim. Yapma. Bir sürü esas aldım. Belki kullanırız. Sonunda bir tane vurdun adamı yedikten, kadını yedikten sonra. Ay şimdi bayılacak şimdi bu. Bir taneye bayılıyor. Bayıldı. Sen bir geri zekalısın. SU Center, sen de geri zekalısın ya. Harbi var ya. Blue bir rahat duruyor. Blue adam ya. Tek rahat duran Blue. Reload speed verelim. Veremiyoruz. Para yok. Bitiz çünkü abi. Bitiz niye olsun? 35K dolar gelirse gelir. Bu şerefsiz isminin hakkını veriyor. Bak bak, kuduruk ya, kuduruk. Kuduruk seni. Rahat dur lan. Az dur, para kazanalım. Çıkaracağım sana bir şeyler şimdi. Yiyecek seni. Alfalığı alsana kanki sen. Blue. Blue, ben seni niye saldırını yükselttim? Alfanı al diye.
Kudurukluk çıkarma. Belanı var ya. Atlatırım seni. Anca geri geldi zaten paramız. Anca. Expedition Center'ı gönderelim. T-Rex getirsin bize. Expedition Center'a aslında bak Tick Speed vermedim. Sonra veririm, bir gitsin gelsin. Rahat duruyor mu lan? Sosyalleşin abi, bu niye alfa ya? Allah Allah. Ayar oldum bak. Senin özelliğin var. Aynısınız. Ben ikiniz de ataklı mı şey yap. Aha şimdi yok, bir şeyler olmuyor. Atak 93 artı 33. Bu daha fazla. Niye abim? <clears throat> Neye göre alfa oluyor acaba? Ya bitiyiz ya. Bakayım. 135K bir tık geri geldi gibi. Daha Research Center kuracağız abi. Daha Research Center'a ihtiyacımız var. Yani böyle ne olacak bilmiyorum. Baksana T-Rex %100 olsun öyle çıkaracağım abi. %100 olmadan çıkarmayacağım. Ve zaten 2 milyon istiyor. 2 milyonu ben nerede buldum? Fosil geldi. Sen direkt git ama kanka. Hiç durma. Hadi go. Yallah. Güzel para getirmiş bize. 2 yıldız bundan, 3 yıldız da bundan getirmiş. İyi, aferin. Nice. Sevdim seni. Süpersin. Abi baksana bitik durumdayız şu an ya. Bir Raptor daha çıkarmam gerekiyor buradan. 749 istiyor. Niye? Lifespan'ı yüksek diye. Diğerinde şundan yapalım bakalım. Ya da defans yapalım. İkisinden biri fark etmiyor. Evet, paramız yettiğine göre 3. Raptor'umuzu da yola koyalım. 40 rate, 50, o 92 ile çıkar. Tamam, güzel, nice. Umarım hatasız çıkar. Success rate 2 vermişim. Bir tane hız vermişim. O sırada fosilimiz geldi. Rex fosili 2 yıldızlı 2 tane. Güzel. 120 dolar daha getirmiş bize. Hızlı bir şekilde geri gitsen. Bir Raptor daha çıkarır mıyız? Research Center mi yaparız? Diğer Raptor'a bir bakalım. Onu bir hazırlayalım. Bu da Alpine mi olsun? Ya Eco olsun. Delta olsun abi. Hadi Delta. Ya da Eco olsun. Eco'yu mu yapmadık biz? Eco'yu yapalım. Fark etmiyor ya.
Defans mı atalım sana hocam? Sana defans atalım. Defansif bir yaratık olsun. En altta 28 var. Onu koydum. Yukarı bakıyorum, aşağı bakıyorum. Defansif. Yukarı bakıyorum, aşağı bakıyorum. Defansif olarak bu var. Elimizde olanlar bunlar en azından. Research Center'ı kurduğumuzda daha fazla yapabiliriz. 46 defans. Bakalım ne olacak. Daha çıkarmayacağım tabii henüz ama. Ondan önce şey mi yapsam, bir Research Center mı kursak şuraya? Bunlardan bir tane daha kurabiliyorum bu arada. Okey, harika. Research'ı kuralım da gerisine bakarız. Bir Raptor daha çıktığında burası yoşar diye düşünüyorum. 138K alıyoruz şu an gelir. Research Center'ı kurmaya başlayalım. Hemen buraya kuracağım. Neden olmasın? Şu şekilde olursa güzel. Elektriğini de alıyor. Suyunu da alıyordur. Şöyle dümdüz gel abi. Araya küçük bir şey sıkıştırabiliriz diye düşünüyorum. Ondan değil. Şöyle bir gezelim şurayı. Şöyle bir. Okey. Düzgün. Fosil Center'dan Expedition'dan fosiller geldi. Bu ne? Maiasaura. Bu neymiş lan? Bir git bakalım. Onun da tipini görürüz en azından. Az önce niye bu silikti? İki tane değişik taş. 60 bin dolar kazandırdı. İyi, bitiktik zaten. Kazandığımız iyi oldu. Şu ağaçları da silelim mi ya? Doğal kalıyor. Kalsın. Kalsın. Ne güzel yapıyor inşayı. Güzel. Research Center'a bir bakalım. Nelerimiz açıldı? Oo, bayağı bir şey açıldı buradan. Okey. Bu ne? Taiga. 600 bin dolar istiyor Taiga'ya. Pahalı. Medikal hastalıklar geldi. Bunları yapmamız gerekecek. Ah be, çok kötü. Bowling alanı geldi. Ha, Research Team Charlie. Ne? Charlie. Team Bravo. Fazladan research yapabiliyorsun yani. Şu Research Team Charlie. Oo, çok pahalı ya. Ama şöyle yaparsak olabilir. Diğer adada. Oraya da bayağıdır bakmıyoruz sonuçta. Eko muydu bu? Eko sanırım. O da çıktı. Tamam.
Delta yapalım. Delta'yı da Resilience yapsak 96, 98, 105. Resilience yapalım. Evet, Resilience yapmadık. 112 gördüm. 126 var burada en aşağıda babası. En babası bu. 133, 133. Tamam. Bu da pahalı. Bakalım onu ne zaman çıkarırız. Şimdilik bunlar takılsın böyle. Bunları da şey verelim abi. Şu lazım. Bu ne? Fazladan görev mi alıyorsun? 3 kere. Aynen abi. Niye bunu daha önce... Ben bunları unutmuşum ya. E buna veremiyoruz mu? Alo. Heh, veriyoruz. Abi sana bundan lazım. Bundan da bayağı lazım. Yeterli. Fosil. Bu ne ya? Mayışmış gibi bayağı mayışsa sonra gibi bir şey. T-Rex bul abi bize seriden. Anlık gelirimizin oldu 168. Buradaki Raptor hiçbir işe yaramadı mı yani? Abi bunlar pahalı mı geliyor? Niye böylesiniz? What? What gülüm what? Parkta kıyamet koptuktan sonra bir tık normal gibi geliyor ya bana. O büyük şeyi buraya koyabileceğiz mi geri? Koymasak da olur ya. Salla gitsin. Çok lazım sanki. Lazım mı? Bilmiyorum ki. Evet. Oraya da baktık. Peki. Hazır para kazanıyoruz. Şuraya bir T-Rex için yer yapsak mı? Ne dersiniz? Elektrikli tel mi yapsak T-Rex'e? Bence olur. Neden olmasın? Elektrikli tel olabilir. Çok da güzel olur diye düşünüyorum. Ki nereye kadar olacak? O da var. Dur burada hocam. Lan böyle dön. Boşluk mu bıraksaydık arkada ya?
Sebebi şu. İnsanlara izlettireceğiz yani. Bilmiyorum. Fosil geldi. Bakalım sat abi. Rex genomu geldi. Tekrar gitsin. Hızlı bir şekilde. Neyse şimdilik burası böyle kalsın. Bir bakayım ya. Guest nasıl yapılıyordu, bu değil mi? Yok. Bundan yapacağız. Sen değil kanka. Bu 400 bin zaten. Şu 150 bin. İşte bak bunlardan yetmeyecek. Şuraya bir de şuraya bir tane diyordum. Aha bak buraya sığıyor. Sığıyor da yolu nereye koyacağız? Sıkıntı o. Böyle yapacağız o zaman. Biraz kırpacağız buradan. Tamam mı? En arkadan bir yol geçsin. Buradan geçiyor mu lan? Bu yoldan da kim yürür onu bilmiyorum ama. Hiçbir şey olmayacak sonuçta burada. Ya gerek yok ya. Bozmasaydık keşke. Gerçekten gerek yok. Boş ver abi. Rex'i görmek isteyen oradan görsün. O alan hayvana lazım abi. Başlatmayın şimdi. Burayı bile alacağım ben. Al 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 al. Hepsini al. Ama dur. Şunu yık abi. Dayık bunu da yık. Biraz gereksiz para harcıyor gibi gözüküyorum ama yapacak bir şey yok. Çok kötü oldu bu. Bu da çok kötü oldu. Buradan bağlarsak sorun olmaz. Fosillerimiz geldi. Onlara bakalım. 360 dolar. Uf, 120 dolar. Güzel para kazanan Ankylosaurus fosili getirmeyi tercih etti bu el bize bunlar. Başka Rex var mı burada? Denyo var. Tyrannosaurus burada da varmış. Bir de buraya git bakalım. Belki buradan da çıkarır. 1 milyona ulaştık. 1 milyona ulaştıysak ben burayı ufaktan dizleyeyim abi. Olmaz mı? Bunu mesela koyayım. Şu ağaçları ben sileceğim. Önümü göreyim. Göremiyorum. Okey. Şöyle yapacağım.
Okey. Çok iyi oldu ha. Mükemmel. Buraya da bu 150 idi. Şu şekilde yapsak. Oradan yol geçer, kapı geçer. Araba geçer. Bu iyi. Yemeği zaten insanların önüne koyarsak problem çıkacağını sanmıyorum. Böyle mi olsun? Böyle olsun. Buraya bir de kapı koyalım. Sebep? Sebep? Yamuk diye mi? Yamuk diye ise yapma bunu hocam. Yani çok mu yamuk burası? Değil. Şu şey yapılsın bakalım. Lan da yapabilir gerçi. Tamam. Kapı koyalım. Ha ben buraya koymak istiyorum. Niye? Ne alaka bu ya? Buraya koyabiliyorum Nani? Sebep ne ki? Sebebi neydi ki hocam? Tekrar çekeriz. Problem değil. Al çektim. Kapıyı şimdi koyayım. Ha şimdi bak koyuluyor. Buradan koyacağım abi kapıyı. Hı, böyle. Güzel. Buraya da düzle. Tamam. Elektrik eksik sadece buraya. Fossil Center'ı tekrar gönderelim de o bir ilgilensin T-Rex'le. Abi Rex sandım bir an. Oh diyecektim. Bu ne? Bird egg. Bu da tamamlanmış. Trike zaten bu Trike'ı nereden buldum? Buraya da elektrik vereceğiz. Bundan verelim. Nereye verelim abi senin? Kapın burada. Kapın burada. Şöyle verebiliriz diye düşünüyorum. Şuradan geçirsek. Oldu mu hocam? Bu ne? Abi burada bir fazlalık var. Okey miyiz? Yetmiyor. Haklısın. Yetmeyebilir. Output. Output. Protection. Output. Protection verelim. Tamamdır. Okey. Şu an okeyiz. Buraya bir düzenlemem gerekecek. Tamam. Şimdilik böyle kalsın. Tyrannosaurus çıktığı zaman bakarız.
Bir dinozor daha çıkaralım buraya. Bir şeyimiz artsın. Fosillerimiz geldi. Bok gibi fosil getirmiş ama. T-Rex'i bir Rex'i çıkardıktan sonra bu yol boyuna güzel bir şekilde dizebiliriz. Şu an değil ama daha sonra bakarız ona. Buraya sığarsa tabii böyle. Sığar mı? Şuralara sığar gibi. Bakacağız artık. Evet, fosillerimiz geldi. Abi T-Rex getirdiğin için çok sağ ol. Bir para getirmiş. Adamsın. Velociraptor'umuza az kaldı. Hadi onu da çıkaralım. Çıktı sayılır. 99 100 hemen çıkarıyoruz abi.
Boom! Just like I knew you would.
150 dolar daha kazandık. İşte bu be hocam.
You've come through with a win for the entertainment division.
İyi iyi, güzel. Tamam. Siz sosyalleşin. Çabuk çık oradan. Çabuk çık oradan. Ver bana arabayı gerizekalı. Saldırgan olunca araca çok saldırıyorlar, işte o sıkıntı. Bu da çıkamıyor birden. Abi araba kullanmasını ben mi öğreteceğim size ya?
You've done some impressive work. And I thought I was the only competent one around here.
Güzel güzel paralar kazandık. Okey. Çok iyiyiz hocam. Araştırır, Rex'i araştırır. Rex 82'ye gelmiş. Neyse efendim, bu bölümün burada sonuna gelelim. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorum atıp abone olup bana destek olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.